Merhaba, Merve Alpay ben. Gyrotonic Master Trainer'ı, aynı zamanda Pilates eğitmeniyim. 2008 yılından beri de egzersiz stüdyosu işletiyorum. İstanbul Kadıköy Bağdat Caddesi'nde. Hikayenin en en başına dönersek de 4 yaşlarında gayet haylaz bir çocuk olduğum için beni evde tutamadıklarından en sonunda götürüp baleye yazdırıyorlar. Bari orada enerjisini atsın ve öyle eve dönsün diye. Ve aslında bütün her şey böyle başlıyor. Balenin disiplinini hiç sevmesem de müziği ve bütün o renkli kostümleri o kadar çok seviyorum ki uzun yıllar dansa devam ediyorum. Ta ki bir sakatlık yaşayana kadar. Omurgamla ilgili bir sakatlık yaşıyorum ve doktorlara gittiğimizde de aslında bunun genetik bir faktörden oluştuğunu, baleyle beraber, zorlamayla beraber çok daha genç yaşımda ortaya çıktığını söylüyorlar. Önce tabii ki insan kendine konduramıyor. Hem gençsin hem dansçısın ve birinin kalkıp sana ama omurganız 60 yaşındaki biri gibi demesi birazcık insanı şaşırtıyor tabii ki. Çünkü hani dışarıdan öyle görünmüyorsunuz, öyle hareket etmiyorsunuz ama evet sizi sürekli rahatsız eden bir ağrınız var. Bunun sonrasında aslında ben ne yapabilirim, ben bundan nasıl kurtulabilirim? Çünkü hareket etmekten, dans etmekten başka bildiğim hiçbir şey yok, ilgimi çeken başka bir şey de yok. Ve böylece aslında bize konservatuvarda da bahsedilen ufak ufak bu kontroloji tekniği, Alexander tekniği ama ders diye hiç ilgimi çekmeyen konulara biraz daha bakmak durumunda kalıyorum. Amerika'dan gelmiş, burada evlenmiş bir trainer buluyorum kendime. Pilates yapmak için, kendim deneyimlemek için. Sene 2004-2005 olması lazım. Ve o sırada da aynı zamanda bale dersleri veriyorum anaokullarda ve ilkokullarda. Ve eğitmen bana diyor ki bu şekilde koşturmaya devam edemezsin. Bu hayatı değiştirmen lazım. Hem öğretmenlik kabiliyetin var, hem insan ilişkilerin iyi, hem şu an bana pilatese geliyorsun, gel seni eğitmen yapalım. Ve bütün hayatım o şekilde değişmeye başlıyor. Önce pilates eğitmeni oldum. Sonra gidip gelirken orada bir gyrotonik makinesi gördüm. Görür görmez aşık oldum. Büyük aşk öyle başladı galiba. Sonrasında yurt dışına koşturmaya başladım. Gyrotonik eğitimleri nasıl alırım, nereden alırım? Böyle derken 2008'de kendi stüdyomu açtım. Ufak bir operasyon geçirdim bu arada tabii ki. Geçirmek zorunda kaldım. Çünkü en son bir felç durumum oldu. Ondan sonra hem kendimi iyileştirdim hem de dedim ki yani bu kadar şu anda çok küçük yaşta bir bilgi var elimde ve hala bu bilgiyi bir şekilde arttırmak gibi de bir ateş yanıyor içimde. Peki ben bunu niye paylaşmıyorum çevremdekilerle? Bu şekilde kendi yaşadığım semtte bir stüdyo açtım ve o zamandan beri de bildiğim her şeyi çevremdekilerle paylaşıyorum. Bolca dansçı öğrencim var, bolca omurgasından sıkıntı yaşayan öğrencim var ve onlar gelip kendi hayatlarına dair içeride bir şeyleri değiştirdikçe ben inanılmaz bir mutluluk, bir haz duyuyorum. Ve yani bugün aslında baktığımda, düşündüğümde o gün bana ne kadar acı veren, bütün hayatımı değiştirmemi gerektiren şey bana çok büyük bir hediye bıraktı. Yani iyi ve kötü kavramları arasında ne kadar ince bir çizgi olduğunu da bana anlattı aslında. Şu an bambaşka bir işim var, bambaşka insanların hayatlarının bir köşesine bile dokunabilsem acayip bir mutluluk hissediyorum. Gyrotoni'yi Türkiye'de bu kadar yayabilme şansına sahip oldum. Pilates'e farklı bir gözle bakıp bunu insanlara farklı bir gözle verebilme şansına sahip oldum. En önemlisi yani empati kurabilmek sanırım beni hayatımda bu noktaya getirdi. Birisi ağrıyla geldiğinde, bir kasılmayla, bir acıyla ya da vücudunda bir paterni değiştirmek istediğinde, postürünü değiştirmek istediğinde onu çok iyi anlayabiliyordum. Çünkü hepsini kendim yaşamıştım. Hep bütün yollardan kendim geçmiştim. Ve şimdi bütün bu süreç içinde öğrendiklerimi, bu kadar zamandır öğrendiklerimi hala öğrencilerimle hem stüdyomda hem online derslerde paylaşıyorum. Eğitimler veriyorum, öğretmenlik eğitimleri veriyorum. Bir için hazırladığımız atölyede önce kendi bedenini dinlemek, onun senden ne istediğini duymak, sonra kendine dokunarak, kendi içini görerek hareket nasıl oluyor, nereden çıkıyor, sana nasıl bir fayda sağlıyor, neler oluyor, neler değişiyor, sürekli olarak bunların farkındalığına hakim olarak, farkında olarak hareket ettiğin bir atölye hazırladık. Umarım keyifle takip edersin. Teşekkür ederim.